Salak Aslı. Şimdi ne yapacaksın acaba?
Aslı ne oluyor? İyi misin sen?
Abi. <laughs> Ya nereden girdi bu kız hayatımıza? Her şey onun yüzünden oldu.
Ne ne yüzünden oldu? Bir dakika, bir dakika. Dur, sakin ol, bir öyle anlat. Dur. Sen neredeydin?
Ben bugün Zeynep'in evine girdim. Kara'dan habersiz.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Otur şöyle, otur bakayım. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun kızım ya?
Kıskandım işte. Bugün onları dolmuştu öyle samimi görünce tutamadım kendimi. Gözüm döndü. Gördüm ben onu gözlerinde. Sadece intikam için değil bu.
Biliyordum, görüyordum da bu kadarını tahmin etmiyordum.
Abi gözünü seveyim aramızda kalsın. Yani Kara duyarsa ben...
Tamam, tamam. Bunlar hep aramıza kalacak tabii. Hadi toparlan. Şu yüzünü gözünü bir yıka. Kendine gel, kimse görmesin seni böyle.
Ha, Meltem geldi. Polisleri de almış.
Zeynep. Ya ne oldu sana? Nazar mı değdi? Hiç o bakışı atma. Polis çağırmayacaktım, ne yapacaktım?
Hoş geldiniz. Buyurun geçebilirsiniz memur bey.
Teşekkürler hanımefendi. Biz bir içeri bakalım. Kapıda zorlama var mı?
Ee, Kara, Meltem.
Merhaba, çok memnun oldum Meltem.
Ben de öyle.
İşte. İyi o zaman ben kaçayım. Siz yine de hani bir ihtiyacın olursa her zaman arayabilirsin.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Ne demek. Geçmiş olsun. Görüşürüz Meltem.
Ne?
Hoş adam. Gerçekten hoş adam.
Meltem sırası mı şimdi?
Aklınıza bir şey gelirse ya da herhangi bir şey olursa bizi tekrar arayın lütfen. Tekrar geçmiş olsun. İyi akşamlar.
Tamam, sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim Rauf Bey. Zeynep banyoda. Banyoda Zeynep. İyi iyi, hiçbir şey yok, merak etmeyin. Tamam. Baban seni korumaya çalışıyor biliyorsun değil mi?
Çok acıktım ya. Hadi gel bir şeyler ye.
Bir şey diyeceğim. Sen acaba birkaç gün bende mi kalsan?
Sevmiyorum Meltem, biliyorsun.
Tamam, başka bir şey soracağım.
Hı.
Sen mi aradın?
Kime?
Hoş adamım.
Tost yapacağım ben, istiyor musun?
Aşağıdayım ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsen. Madem çizeceksin, önce okuman gerek. Yeni bitirdim. Ee, ilk bölüm.
Ben hemen başlayacağım buna. <laughs> Hemen.
Sen bilirsin.
Ehliyet, ruhsat, bir de ne taşıyorsan belgesini ver. Hepsi tamam komutanım. Bakacağız.
Bu ne?
Bir çevirme olursa diye verdiler komutanım.
Torpil mi istiyorsun lan? He? Torpil. Alın şunları aşağı in. Aşağı in. İn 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 in, in aşağı in. İn. Gel.
Nerede diğer arkadaş? Gel.
Maymarin Lojistik komutanım. Tanırsınız siz sahiplerini.
Biz Maymar'ı falan tanımıyoruz.
Hadi kardeşim şöyle geç.
Ne oluyor? Hayır.
Geç şöyle.
Ne oluyor?
Ya geç şöyle. Geç.
Hoca.
Ne oldu?
E, şimdi bir mesaj geldi de tır durmuş. G P S sürekli aynı yeri gösteriyor baksana.
Şoförü arayın.
Telefonu kapalı.
Baykal.
Adamlar şimdi tıra doğru yola çıktı, ben de gideceğim. Yol üstünde bütün çevirmelerde adamlarımız var. Ya bozulmuştur herhalde. Halledeceğim ben. Merak etme. Merak etme.
Hadi öpeyim. Seviyorum seni. Bay bay.
Bir gün çaya beklerim.